Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, bizleri yaşatan, bizlere sonsuz nimetler sunan, bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anne babadan dünyaya getiren ve bizleri yine böyle mübarek bir Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ederim. Malumunuz şu anda Peygamberimizi görmeden iman eden, onun sevgisiyle, onun aşkıyla yanıp tutuşan ve Peygamberimizin Veysel Karani'ye hediye etmiş olduğu Hırka-i Şerif'inin bulunduğu Hırka-i Şerif Camisi'nin avlusundayız. Maalesef dünyada şu anda koronavirüs denilen bir hastalıkla mücadele ediliyor. Ülkemizde de çeşitli önlemler alındı. Şu anda camilerimizde cemaatle namaz ve kutsal emanetlerimiz, ziyaretler artık kapandı. Maalesef bu Ramazan çok buruk geçiyor, üzüntülü geçiyor. Dolayısıyla Ramazan günlerinde binlerce insanların akın akın ziyaret etmiş olduğu Hırka-i Şerif Camimiz de bu sene maalesef bu şekilde sessiz, ıssız, garip kaldı. Rabbim ümmeti Muhammed'i en kısa zamanda bu musibetten inşallah kurtarsın. Ve biz insanlara da bu olaydan ibret almayı bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sizlere bu bölümde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıkarken üzerinde bulunduğu Hırka-i Şerif'ini hediye ettiği Veysel Karani'yi ve 1500 yıllık hırkanın camimize nasıl intikal etti, nasıl geldi? Bir de Hırka-i Şerif'ten sizlere bahsetmek istiyorum.
Değerli dostlar, Veysel Karani Hazretleri Yemen'in Karani köyünde yaşlı, ama, bakıma muhtaç bir annesiyle yaşıyor. O bölgedeki insanların develerini otlatarak geçimini o şekilde sağlıyor. Allahu Teala ona öyle güzel Resulullah sevgisi, peygamber aşkı yerleştiriyor ki kalbine, Peygamberimizi görmek için gerçekten yanıp tutuşuyor. Birkaç sefer annesinden izin istiyor Peygamberimizi görebilmek için. Annesi müsaade etmiyor. Oğlum diyor, benim durumum ortada. O yüzden gitme diyor. Artık Veysel Karani Hazretleri ısrar edince annesi bu ısrara dayanamıyor. Ve oğlum diyor, sana müsaade ediyorum. Git Peygamberimizi ziyaret et. Fakat eğer diyor evde yoksa geri dön gel. Bekleme. Veysel Karani Hazretleri tabii ki bu cevabı duyunca gerçekten çok seviniyor. Evet değerli kardeşlerim, Yemen'le Medine arası yaklaşık 1300 küsür, 1400 kilometre mesafede. Veysel Karani Hazretleri Medine'ye gitmek için yola çıkıyor. Belki o zamanın şartlarında deveyle mi gitti, atla mı gitti, yoksa yaya olarak mı gitti? Bunu pek bilemiyoruz. Ama eğer yaya olarak gittiyse 10 günde, 15 günde anca gidebileceği bir uzak bir yer burası. Veysel Karani Hazretleri Medine'ye varıyor ve Peygamberimizin kapısını çalıyor. <clears throat> Hazreti Ayşe validemiz çıkıyor. Diyor ki ben Yemen'in Karani köyünden Veysel Karani, Üveysi, yani şimdiki adı Veysel Karani. Ben diyor Peygamberimizi ziyaret etmek için geldim. Onu dünya gözüyle doya doya bir göreyim.
Hazreti Ayşe validemiz diyor ki şu anda Peygamberimiz seferde. Eğer diyor beklersen onu görürsün. Tabi Veysel Karani Hazretleri üzülüyor. Diyor ki ben diyor annemden bu kadar izini alabildim. Bekleyemem diyor. Anneme söz verdim. Eğer evde yoksa dönerim diye anneme söz verdim. O yüzden bekleyemem diyor. Siz Veysel Karani Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemize şunu söylüyor. Kainatın efendisine selamımı söyleyiniz. Cennet sabahını andıran yüzlerini doya doya görmek isterdim. Lütfen içimin onun aşkıyla yandığını bildiriniz diyerek üzüntüyle Veysel Karani oradan ayrılıyor. Aslında burada değerli kardeşlerim en önemli şey anneye sadakat. İşte anneye sadakat bu kadar önemli. Bir sahabe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek şöyle diyor. Amellerin en faziletlisi hangisidir ya Resulallah? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'e vasiyet ediyor. Ben öldüğüm zaman miraca çıkarken de üzerinde olduğu hırkasını Veysel Karani'ye hediye ediyor. Ben öldüğüm zaman gidin Yemen'in Karani köyünde Veys isminde, yani Veysel Karani isminde bir kişi var. Ona selamımı söyleyin. Bu hırkayı ona hediye edin. Ve ondan rica edin ümmeti Muhammed için dua etsin diyor. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer radıyallahu anh Veysel Karani Hazretlerine hırkayı vermek için yola çıkıyorlar. Geliyorlar Yemen'in Karani köyü yakınlarında bir yere. Orada kalenin önünde muhabbet eden iki kişi, Ebu Hişam ve Ebu Rat, bakıyorlar ki heybetli iki kişi geliyor.
Hazreti Ali ve Hazreti Ömer radıyallahu anh Ebu Hişam ve Ebu Rahat'a selam veriyorlar. Onlar da selamı alıyorlar. Diyorlar ki biz Yemen'in Karani köyünden Veysel Karani'yi arıyoruz. Onlar da diyorlar Veysel Karani garibin birisidir. Onunla ne işiniz olur? Ona vereceğimiz bir emanet var. Onu vermemiz lazım diyorlar. Yine Ebu Rahat ve Ebu Hişam, o diyor garibin tekidir. Onun kimseyle işi olmaz. Gündüzleri deve otlatır. Gece de ibadetle geçirir. Zikir çeker. Tenha yerlere geçer. Gecesini ibadetle geçirir. Onun kimseyle işi olmaz. İşte diyorlar bizim aradığımız kişi de o. O zaman Veysel Karani Hazretlerinin nerede olduğunu tarif ediyorlar. Diyorlar ki şu anda Veysel Karani şu görmüş olduğumuz tepenin yanında deve otlatır. Gidin orada bulabilirsiniz. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer radıyallahu anh onların tarif ettiği yere geliyor. Bakıyorlar ki büyük bir kayanın üzerinde dua eden bir insan var. Ona selam veriyorlar. Selamını alıyor. Diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey çoban, bize ismini bağışlar mısın? Veysel Karani Hazretleri de Allah'ın kulu bir garip diye cevap veriyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki evet hepimiz Allah'ın kuluyuz. Fakat ebeveynlerimizin bize vermiş olduğu bir isim var. İsmini bize bağışlar mısınız? Yine o zaman yine diyor Allah'ın kulu, garip bir insan. Peki diyor avucunuzu açabilir misiniz? Veysel Karani Hazretleri avucunu açıyor. Avucunun içerisinde Veysel Karani'nin para büyüklüğünde beyaz bir leke var. O lekeyi görünce Hazreti Ali ve Hazreti Ömer evet diyor, işte bize işaret edilen kişi sensin. Değerli kardeşlerim, bu arada Hazreti Ali ve Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi aralarında ya Ömer ya Ali diye konuşurlarken Veysel Karani Hazretleri dikkatini çekiyor. Diyor ki yoksa Allah Resulü'nün dostum dediği Hazreti Ömer, Hazreti Ali siz misiniz? Onların olduğunu anlayınca hemen ellerine ayaklarına kapanıyor. Müsaade edin. Kendisini göremedim. Onun dostum dediği kişilerin elini ayağını öpeyim. En azından bununla şerefleneyim diye onların ellerini ayaklarını öpmeye çalışıyor. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer efendilerimiz Veysel Karani Hazretlerine sen onu görmeden feyizlenen büyük bir insansın. Peygamberimizin vasiyeti var. Sana bu hırkasını gönderdi. Ve ümmeti Muhammed için dua etmeni istedi dediler. Veysel Karani Hazretleri hırkayı aldı, ağladı, üzerine giydi ve oturdu. Ellerini semaya açarak rivayetlere göre şu şekilde dua etti. Bu garip Üveys'e eşsiz şerefi bahşeden Rabbim, Üveys'i ve bütün ümmeti Muhammed'i yine onun şerefine affeyle diye dua etti Veysel Karani Hazretleri. Değerli kardeşlerim, Veysel Karani Hazretleri 657 yılında Sıffın Savaşı'nda şehit olmuştur. İşte o zamanın adetlerine göre de kim nerede şehit olursa oraya defnediliyor. Memleketine gitmek isteyenler için de hazırlanan tabutlara konulup memleketine gönderiliyorlar. Veysel Karani Hazretleri de Sıffın Savaşı'nda şehit düşünce ona 3 tane kabile sahip çıkıyor ve naaşını almak istiyor. Birisi diyor naaşını Yemen'e götüreceğiz. Öbürü diyor Şam'a götüreceğiz. Bir diğeri diyor Bitlis'e götüreceğiz. Tabi yaklaşık bir saat aralarında tartışıyorlar. Bir türlü anlaşamıyorlar. Bu olay Hazreti Ali radıyallahu anh'a intikal edince Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, geliyor yanlarına, Veysel Karani Hazretlerinin naaşı en uygun olan yer doğup büyüdüğü, çocukluğunun geçtiği Yemen'dir diyor. Diğerleri razı olmuyor. Diğerleri razı olmayınca o zaman Hazreti Ali Efendimiz kura çekelim diyor. Kura çekmeye de razı olmuyorlar. O zaman Hazreti Ali Efendimiz ben diyor naaşa el koyuyorum. Yarın sabah diyor kararımı veririm. Sabah oluyor değerli kardeşlerim. İşte Veysel Karani Hazretleri burada kerametini gösteriyor. Sabah kalkıyorlar. O kabilelerin tabutlarının içi dolu. Herkes zannediyor ki Hazreti Ali naaşı bize verdi. Bizim defnetmemizi istedi. Ve birbirlerinden habersiz hepsi ayrı yerlere Veysel Karani Hazretlerini naaşını defnediyorlar. Birisi Yemen'e, birisi Şam'a, bir diğeri de Bitlis'e. Ama bizim bildiğimiz şu anda Veysel Karani Hazretlerinin türbesi Siirt'in Baykan ilçesine 8 kilometre uzaklıkta olan bir yerde olduğunu biliyoruz. Kaynaklardan okuyoruz. Yanında da Veysel Karani diye bir camisi var. Peki, değerli kardeşlerim, Veysel Karani Hazretleri vefat ettikten sonra aile Kuşadası'na yerleşiyor. Kuşadası'na. Sultan 1. Ahmet aileyi 1611 yılında İstanbul'a getiriyor. Tabi aile derken Veysel Karani'nin soyundan devam eden diyoruz ama Veysel Karani'nin kardeşinden devam eden aile. Çünkü Veysel Karani hiç evlenmemiş, çocukları yok. O yüzden Veysel Karani Hazretleri vefat edince kardeşinden itibaren devam etmiş. Hani diyoruz ya işte 59. kuşaktan torunu, 57. kuşaktan torunu diye. İşte kardeşinden devam eden torunları.
Değerli kardeşlerim, hırka 1500 yıllık hırka ve aileye gerçekten çok teşekkür etmemiz gerekiyor. 1500 yıldır bu aile hırkaya sahip çıkıyor. Onu koruyor. Günümüze kadar gerçekten korumuşlar ve bizler de rahat rahat görüp ziyaretimizi yapabiliyoruz. Aileden Allah razı olsun. 1611 yılında Sultan 1. Ahmet İstanbul'a yine şu anda Hırka-i Şerif Camii'ye yakın bir yerlere aileyi yerleştiriyor. Aile rivayetlere göre, şu anda size de göstereceğim buradan. Hemen camimizin yan tarafında Akseki Mescidi'nin karşısında buralarda bir yerde eski bir evde insanlar tarafından ziyaret ediliyor. Tabii o ev artık ihtiyacı karşılamayınca Sultan Abdülhamit Han işte camimizin hemen avlusundan içeri girdiğimiz zaman sağ tarafta iki katlı dar bir bina. Burayı Hırka-i Şerif için inşa ediyor. İşte bu görmüş olduğumuz iki katlı binanın üstünde, üst katında Hırka-i Şerif uzun süre burada insanlar tarafından ziyaret ediliyor. İşte bu altındaki görmüş olduğumuz boşluk da hırka yukarıdan nem almasın, rutubet almasın diye yapılmış. Artık aradan bayağı bir zaman geçince burası da ziyaretleri kaldıramayacak hale gelir. İnsanlar çok kalabalık, yoğun. Abdülmecit Han, hırkanın varislerinden yaşlı bir kadına der ki, eğer der bana müsaade edersen hırkaya özel bir cami yaptırayım. Ve insanlar rahat rahat gelsinler, bu camide ziyaretlerini yapsınlar. Oraya da hırkaya da özel bir oda yaptırayım. İnsanlar hırkayı burada ziyaret etsinler diyor. Ve kadın Abdülmecit Han'ın bu teklifini kabul ediyor. Sultan Abdülmecit Han sene 1847 ve 1851 yılları arasında işte şu anda avlusunda bulunduğumuz, bahçesinde bulunduğumuz Hırka-i Şerif Camii'ni yaptırıyor.
Değerli kardeşlerim, bu bölümde cami ile alakalı pek fazla bilgi vermeyeceğim. Onu başka bir bölümde inşallah camiyi, caminin bölümlerini, caminin tarihini size başka bir bölümde inşallah anlatmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, şu anda burada görmüş olduğumuz, evet şöyle biraz daha yakından göstereceğim. Sene 1851 yılında cami inşa ediliyor ve hırkaya özel de hırka dairesi yaptırılıyor. İki katlı. Tam mihrabın, yani imamın namaz kıldığı yerin, kıldırdığı yerin önüne geliyor. Bu sekizgen, sekiz köşeli bu bina Hırka-i Şerif dairesine ait bir bina. 1851 yılından beri Hırka-i Şerif bu camide muhafaza ediliyor değerli kardeşlerim. Evet, şöyle camimizin 3 tane kapısı var. İşte o kapılardan bir tanesi de burada. Evet, hırka odası burası. Camimizin üst katından sol tarafta şu görmüş olduğumuz yeşillik alan sol koridor. Buradan ziyarete giriliyor. Hırka odasında Hırka Şerif ziyaret ediliyor. Sağ taraftaki koridordan da çıkılıyor. Değerli kardeşlerim, Hırka-i Şerif odasında neler var? Hırka-i Şerif odasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Veysel Karani Hazretlerine hediye etmiş olduğu hırkası, sakalı şerifi, kuşağı, bel kemeri, bir de takkesi var. Takkesinin de küçük bir hikayesi var değerli kardeşlerim. Rivayetlere göre tabii bu anlattıklarımız. Onları da inşallah sizinle kısaca bir paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırkayı hediye edince Hazreti Ömer ve Hazreti Ali hırkanın yanında bir de Peygamberimizin ata binerken dizine taktığı veya deveye binerken dizine takmış olduğu dizliğini de getiriyor.
Kahverengi bir kumaştan Peygamberimizin dizine taktığı bir kumaş, dizlik. Bunu da Veysel Karani'ye hediye ediyorlar. Veysel Karani Hazretleri onu alıyor, öpüyor, başının üstüne koyuyor. Ve diyor ki, ben diyor Peygamberimizin dizinde taşıdığı bir parçayı başımın üstünde taşımam lazım diyerek onu rivayetlere göre 8 parçaya bölüyor, birleştiriyor, ondan takke yapıyor ve başının üstüne koyuyor. İşte o takkesi de şu anda hala camimizde Hırka-i Şerif'in yanında görmüşsünüzdür. İmkanımız olsaydı keşke göstersek. İnşallah öyle bir imkan bulduğumuz zaman onu da yaparız. Değerli kardeşlerim, benim burada anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İnşallah başka bir bölümde de camimizin tarihini, bölümlerini, içerideki odaları, ne işe yaradığını inşallah onları da anlatmaya çalışırız.